Arkadaşlar herkese günaydın. Sabah suyunda biraz su üstü yoklaması yapayım dedim. Bakın böyle bir güzellik hemen geldi. Lokum. Bunu hemen şimdi suya geri iade edelim. Gördüğünüz gibi su üstüne atladı. Seahorse. Bunu şimdi hiç zarar vermeden suya geri iade edeceğiz. Bayağı da yutmuş ama çıkartması da zor olacak biraz. <laughs> Hadi seni geri iade edeceğiz. Dur oğlum. Hadi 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 bırak. Evet. Çıktı. Arkadaşlar bakın şöyle tekrar göstereyim. Güzel bir lokum. Hemen bunu geri bırakıyoruz. Hadi bakalım. Hop. Evet, gitti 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 gitti. Çok güzel.